Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer, Bim Marketler'de bu hafta indirim var arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. 8 kilogramlık Peros deterjan çeşitleri beyazlar, renkliler 33,95. Simbat'tan 200 gramlık çiğ karışım 15,90. Fairy Platinum 33'lü bulaşık makinesi tableti 33,95. Aknaz'dan 1 kilogramlık beyaz peynir 19,90. Palet saç boyaları indirimde olacak 9,95. Dost 500 gramlık süzme peyniri 9,95. Adidas'tan kadın ve erkekler için parfüm çeşitleri 19,95. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 650 mililitrelik 7,45. Desto sıvı bulaşık deterjanı 750 mililitrelik 4,25. A Plus saç kremi 600 mililitrelik 8,95. A Plus şampuan da indirimde 8,95. 830 gramlık Yurdum salça var konserve 6,50. 1 kilogramlık bol bol acı ya da sade seçenekleriyle ketçap 5,45. Probis bisküvi sandviç 280 gramlık 5,40. 1 kilogramlık saban nohut 6,50. Santa 3 katlı peçete var 30'lu 20'li seçenekleriyle 3,25. Saban 1 kilogramlık kırmızı mercimek 7,50. Choco Prens bisküvi sandviç 300 gramlık 4,75. Burçak yulaflı bisküvi var 4,95. Cheesy kraker sandviç 246 gramlık 3,95. Brownie Intense çikolatalı mini kek 160 gramlık 4,75. Eti Hoşbeş çilek kremalı gofret 142 gramlık 3,95. Biskrem ekstra kakaolu dolgulu bisküvi 230 gramlık 4,25. 60 gramlık muzlu popkek 1 lira. Vişneli kakaolu dankek çeşitleri 85 kuruş. Sizlerle birlikte BİM marketlerin indirimli hafta ürünlerini inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.